Hemencecik benim sağ tarafımda görmüş olduğunuz stok alanımızdaki malzemeler bizim ocaktan çıkan agregalarımızın buraya gelip stoklanması. Arkamda görülüyor olan tesisimizde iki yüz kırk ton bölü saat kapasiteli, kamudaki en yüksek kapasiteye sahip olan en çevreci, en temiz, doğa dostu asfalt üretim tesisimizdeki üretimimiz de şu anda yapılıyor. altı dakikada bir araç buradan dolup çıktığı zaman iki yüz kırk ton bölü saat kapasiteyi sağlamış oluyorsunuz. Bu da çok ciddi manada üretim kapasitesi demek. Bizim buradaki tesisimiz iki bin on yedi yılında faaliyete almıştık. iki bin on yedi yılından beri de bu tesisimizde kendi imkanlarımızla kendi üretimimizi yapıyoruz. Yani o gün bugündür üretmiş olduğumuz bir milyon iki yüz elli beş bin tonla toplam bin yetmiş beş kilometre yol Kocasinan'da yapmışız. Hayırlı olsun, kazasız belasız iyi günlerde kullanılsın ama asla durmadık, asla durmayacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Yeni yollar, yeni bulvarlar, Kocasinan'ın her bir köşesinde Kayseri'mize hizmet edecek yeni alanları açmaya devam edeceğiz. Elbette ki eski yolların süresi geldiğinde, yenilenmeye ihtiyacı olduğunda onları da yenileyeceğiz. Ama bundan sonrasındaki ana hedefimiz tamamen yeni yolların yapımı, yeni yolların üretilmesi. Niye? Çünkü bugüne kadar ihtiyaç olan bütün mahallelerimizdeki eski yapılaşmış yolların çoğunluğunu yüzde doksanın üzerinde yenilenmesini tamamladık. Bu ne demek? Bizim açımızdan bundan sonra eforumuzu, iş gücümüzü yeni yollara, yeni bulvarlara ayırmak demek. İnşallah bundan sonrasında bunu yapacağımızı bir kez daha burada hatırlatmış olalım. Tabii ki bu işlemleri yapabilmek için ciddi bir altyapımızın olduğunu, tesislerimizin olduğunu söylemekle birlikte yüz altmış altı tane iş makinesiyle birlikte bunun yapıldığını da hatırlatmak isterim. Yani bunlar arkamda görmüş olduğunuz kamyonlar gibi, silindirler, e, finişerler gibi büyük iş makineleri, loader kepçe gibi, e, büyük iş makinalarıyla bunları yaptığımızı söylerim. yüz altmış altı tane büyük iş makinesiyle bu hizmeti verdiğimizi söyleyelim. Burada iki bin on yediden bugüne kadar öbür tarafta seksen milyon yapmış olduğumuz tasarrufun üzerine buradaki tasarrufumuzun da altı yüz yirmi beş milyon T L. Yani üretime başladığımız günden bugüne gelinceye kadar oluşmuş olan kamu tasarrufu altı yüz yirmi beş milyon T L. Bu ne demek?
Kamunun tasarrufu demek. Bu ne demek? Vatandaşın cebinden çıkacak paranın vatandaşa hizmet olarak yeniden dönebilmesi demek. Zaman zaman şu söyleniyor. Koca Sinan Belediyesi zengin belediye. Şükür Allah'a, elhamdülillah. Bu zenginlik vatandaşın zenginliği. Bu zenginlik vatandaşın bize vermiş olduğu yetkiyle emanete sahip çıkarak onun hakkını savunarak ona bu paraların yeniden dönmesi demek. Ne derler? Ekmeği ekmekçiye ver, üstüne bir fazlasını ver. O yüzden biz de bu çalışma temposuyla, bu şevkle, bu iştahla her şekilde Koca Sinan'ımızın her bir bölgesindeki vatandaşımızın huzuru için, vatandaşımızın hayatını kolaylaştırmak için, onları daha refah bir şekilde yaşatabilmek için çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Başta mesai arkadaşlarım olmak üzere bizi destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Kolay gelsin arkadaşlar. Burada ne kırıyorsunuz? Beton pres. Arkadaşlar bir de yaptığımız yollardaki kaliteyi de sürekli takip ediyoruz. Laboratuvarımızda, kendi laboratuvarımızda, burada içinde bulunduğumuz laboratuvarda e, almış olduğumuz numuneler ki bu en son yapmış olduğumuz Ali İhsan Alçı Bulvarı'ndan almış olduğumuz bir numune. Karot numunesi. Gerek gözlemsel olarak olması gereken detaylara haiz olup olmadığı, gerekse basınç dayanımı, içerisindeki teknik olarak bitümün iyi karışıp karışmadığı, agregayla sarılıp sarılmadığı, içerisindeki bitüm oranı, yoğunluğu vesaire gibi bütün teknik testlerde, deneyimler burada yapıyoruz, test ediyoruz. Eğer ki kaliteden geçiyor ise tamam, geçmiyorsa Allah vermesin o zaman asfaltın kazınması lazım. Ama şükür şu ana kadar yapmış olduğumuz yerlerde her türlü standardı sağlayacak şekilde üretim yaptığımız için e, kalitemizi de test etmeye devam ediyoruz. Hiçbir şekilde yapılan işi e, orada yapılmış bir şekilde bırakmıyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi bordürler, e, kilitli parkeler, diğer beton imalatlar da aynı şekilde gerekli testlerden geçtikten sonra eğer ki yeterli şartlara haiz ise kullanımına devam ediyor. Haiz değilse onlar sökülüyor, yerine yenisi geliyor. Bunu da burada hatırlatalım. Kendi laboratuvarımız, kendi laboratuvarındaki kendi testimizde yaptığımızda burada söylemiş olalım arkadaşlar. Oradaki taşlar bunlar da.